Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı koordinasyonunda faaliyetlerini yürüten Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı olarak Şabanözü ilçesinde Patlayıcı İhtisas Organize Sanayi Bölgesi kurulmasına yönelik bir fizibilite çalışmasını Şabanözü Belediyesi ile beraber yürüttük. Doğal bir aslında kümelenme söz konusu burada. Arazi yapısı itibariyle de patlayıcı üzerine tesislerin rahat kurulabildiği bir arazi yapısı mevcut burada. Tabii ki mevcut firmalarımızın büyüyebilmeleri hem de yeni yatırımcıların buraya gelmesi noktasında buranın artık bir ihtisas organize sanayi bölgesi olarak ilan edilmesi ve bu çalışmaların yürütülmesi oldukça elzem. İlan edilecek patlayıcı ihtisas OSB'nin de yeni yatırımcılara oldukça cazip fırsatlar sunacağını değerlendiriyoruz.
Günlük kullanım yapıyor. Yani deposu yok. Günlük patlatma yapıyor. Günlük ihtiyacı kadar alıyor. Bazı müşterilerin deposu
Ne yol ne su, onunla ilgili hiçbir şey gelmedi. Yani sadece işte
Aşamamız neydi? Bir OSB kurulması için bir başvuru dosyasının hazırlanması gerekiyor. Başvurumuzu yapabiliyoruz.
bizim ajansımızın bu patlayıcı ihtisas organize sanayi bölgesi kurulması ile ilgili olarak bir fizibilite çalışması olmuştu. Onun sunumunu gerçekleştirdi arkadaşlar. Böyle olunca özel sektör temsilcilerimizle de durumu bir değerlendirme, hani önümüzdeki süreçteki yol haritasını belirleme konusunda bir istişarelerde bulunduk. İnşallah hayırlı olsun. Yani burada zaten doğal olarak oluşmuş bir bu patlayıcı ve fişek konusunda bir imalat kümelenmesi var. Bizim hedefimiz de inşallah bunu el birliği içerisinde daha ileriye taşımak.
Raporun bir sunumu gerçekleştirilecek birazdan.